Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, tekrar bir yayınımızdan herkese merhabalar. Bu videomuzda BitTorrent, Dent, Holo ve WinCoin teknik analiz incelemelerini değerlendireceğim. Açıklama kısmında bulunan Twitter, Telegram adreslerimi takip etmenizde fayda var. Burada yapmış olduğum yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Evet, sabah bir analiz yapmıştık. Bitcoin'le ve major altcoin'leri analizini yapmıştık. Bu videoyu mutlaka takip etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü her alacağımız altcoin malumunuz Bitcoin'e dayalı olduğu için her zaman bir gözümüz Bitcoin'de olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Hemen BitTorrent'le başlayalım arkadaşlar. BitTorrent grafiğine günlük olarak baktığımız zaman malumunuz dip bölgesinden bu bölgede ikili dip formasyonu yaptıktan sonra BitTorrent yükseliş hareketi şu an için devam ediyor. Kısmi bir geri çekilme oldu ama tabii ki bu henüz yani bitti, yükselişi bitti anlamına gelmiyor. Şöyle baktığımız zaman bakın burada bir hareketli ortalama var. Hareketli ortalamaya baktığımız zaman da şu bölgede özellikle yirmi dokuz bölgesinde al vermiş ve hala al ver, e, sinyali devam ediyor. Ve genel olarak baktığımız zaman ne zaman al verdiyse günlük grafikte ciddi manada bir e, pört, yani ciddi manada bir kar marjı getirmiş ama şu an içinde de yine al vermiş durumda. Tabii ki e, geç bir sinyal veren bir e, indikatör. Onun için e, tabii ki al vermesi önemli ama tabii ki e, çok yüksek yerlerden alırsanız zarara uğrayabilirsiniz. Tek başına kullanılacak, kullanılacak bir indikatör değildir. Şöyle baktığımız zaman hemen buradan bakalım arkadaşlar. Bunu anlattıktan sonra burada yükselen bir trend var. Gördüğünüz gibi BitTorrent şu an için bu yükselen trendi, bakın şu, şu noktalar ve şu an için yükselen trendten destek alıp tekrar yukarıya doğru hareketini devam ettiriyor. Şöyle bakın bu bölgeden gelen, özellikle şu bölgeden gelen alçalan trend kırılmadığı sürece, bakın bu bölgeden gelen alçalan trend kırıldığı zaman BitTorrent'teki hareketler biraz daha hızlanacaktır. Hareketli ortalamalar tarafına baktığımız zaman da hemen o açılsın hareketli ortalamalar. Burada R S I tarafına da baktığımız zaman R S I'da bakın özellikle genel olarak altcoin'lerde ciddi bir yükseliş olduğu için R S I tarafındaki hareketler seksen altı seksen yedi seviyelerine kadar yükselmiş durumda. Dolayısıyla çok fazla şiştiği için R S I'nin mutlaka biraz e, soğuması lazım. Fiyatların biraz daha gevşemesi lazımdı. Ve netice itibariyle R S I bakın gördüğünüz gibi şu an için altmış iki bölgelerine kadar gerilemiş ve bu bölgelerden tekrar bir dönüş yapma durumu var. Bakın hatta R S I kendi haline bile ikili dip formasyonu yapma eğilimi var şu an için. Buradan hemen hareketli ortalamalara baktığımız zaman gördüğünüz gibi tüm hareketli ortalamalar altta.
Ve özellikle şu bölgedeki, bakın şu bölgede elli günlük hareketli ortalama yüz günlük hareketli ortalamayı yukarıya doğru kesme eğilimi var arkadaşlar. Hemen şunu ok işareti olarak alalım. Bakın bu bölgede kesme işareti var ve bu yukarı doğru kesişim demek ciddi bir al sinyalidir. Hemen buradan dört saatlik grafiğe baktığımız zaman da dört saatlik grafikte şunu kaldıralım arkadaşlar. Hareketli ortalamaları da kapatalım. Bakın şu dört saatlik grafiği aldığımızda tabii ki buradaki direnç bizim için önemliydi. Ama şu bölgeden, bakın şu bölgeden gelen bir, şöyle hemen gösterelim arkadaşlar. Bakın şu bölgede bir omuz oluşturmuş. Şu bölgede bir boyun oluşturmuş. Şu bölgede tekrar alçak bir omuz oluşturmuş. Yani çok fazla tabii ki bir e, tobo görüntüsü yok gibi ama şu en azından şöyle omuz kısmı bu bölgelere kadar gelmiş olsaydı, şu yükseliş şuraya kadar gelip de böyle dönüş olsaydı bir tobo formasyonu diyebilirdik ama tam bir tobo formasyonu yok. Ama dediğimiz gibi şu bölgenin, özellikle buradan gelen alçalan trenddeki şu bölgenin kırılması gerekiyor arkadaşlar. Bu bölge eğer kırılırsa buradaki yükseklik kadar yukarıya gitmek isteyecektir. Bakın şu bölgeyi aldığımız zaman bu şuraya koyalım. Bakın nereye kadar yükseliş hareketi devam edecek? elli dört bölgelerine kadar yükseliş hareketinin devam etmesi beklenir BitTorrent'te. Tabii ki BitTorrent'in bir sonraki direnç noktası neresi? Şu bölge arkadaşlar. Yani Fibonacci sıfır nokta üç yüz seksen iki sıfır sıfır altmış iki otuz altmış iki altmış üç bölgesi. Unutmayın arkadaşlar, rakamı söylüyorum. sıfır sıfır altmış iki seksen üç bölgesi bir sonraki direnç noktası. Bu direnç noktası önemli arkadaşlar. Daha önce bakın bu bölgelerde, şu bölgelerde destek olarak ciddi manada çalışmış. Şu bölgede de direnç olarak çalışmış bir bölgeden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu bölgeye geçmek biraz kolay olmayacak. Ama dediğimiz gibi şu bölge kırıldıktan sonra, bakın şu bölge kırıldıktan sonra şu bölgeye kadar yükseliş hareketi, yani sıfır sıfır elli dört elli beş bölgelerine kadar yükseliş hareketi devam edecektir. Tabii ki şöyle baktığımız zaman dört saatlik grafiğe tekrar gelelim. Özellikle bu yandan gelen alçalan trend burasını kırdıktan sonra şöyle de bir durum var arkadaşlar. Şu bölgede de bir yatay durum var. Bakın şu bölgede, dolayısıyla şöyle burayı kırdıktan sonra şöyle kocaman bir çanak oluşturacak ve netice itibariyle bu çanak kadar yukarıya gidecektir. İkinci formasyon hedefi olarak burayı da şöyle aldığımız zaman arkadaşlar bakın burası da yaklaşık olarak sıfır sıfır altmış bölgesine kadar bir yükseliş hareketi BitTorrent'te var arkadaşlar. Onun için şu an bizim geçmemiz gereken nokta, bakın arkadaşlar grafiği anlatırken net iyi anlayın. Yani Ben burada şu an e, BitTorrent yarın uçacak gibi bir e, söylemde bulunmuyorum. Bakın burada bir direnç noktası var. Bakın şurayı kaldırdığım zaman eğer grafiği görebiliyorsanız bakın şu bölgede sıfır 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 yani iki sıfır kırk beş altmış. Bakın şu an kırk beş sıfır yedideyiz. kırk beş altmışta bir direncimiz var. Bakın buraya gelmişiz, geçememişiz. Buraya geldik, şu an için geçmeye çalışıyoruz. Daha önce de bakın bu bölge destek olarak sürekli çalışmış arkadaşlar. Bakın bu bölge sürekli destek olarak çalışmış ve biz bu bölgeyi şu an için geçemiyoruz. Eğer geçtiğimiz zaman biraz önce de bahsettiğimiz alçalan trendi kırdığımız zaman e, yükseliş hareketimiz BitTorrent'te başlar. Ama dediğimiz gibi genel olarak baktığımız zaman yükselen trend devam ediyor. Bir yükselen trendin üzerindeyiz. Ne zaman ki bu yükselen trendin altında bir kırılım olursa o zaman pozisyonları kapatmak gerekiyor arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi şu an için bu bölgede yani bir e, tam tobo yok ama bir e, şu bölgede bir çanak oluşturacak. Şöyle bir çanak oluşturacak veyahut da şurada küçük olarak bakın şu bölge, şunu da kaldıralım. E, fazla uzatmak istemiyorum. Şurayı kaldırdığımız zaman bakın şu bölgede bir fincan kulp formasyonu oluşturmuş ve bunu kıracak arkadaşlar. Kırdıktan sonra da hedefi nereye kadar olacaktır? elli bölgelerine kadar bir yükseliş olacaktır. Eğer elli bölgesinde kırdığı zaman nereye kadar gidecektir? altmış bölgelerine kadar bir yükseliş hareketi devam ettirecektir. BitTorrent'teki şu an için görüntü net anlamışsınızdır umarım arkadaşlar. Çünkü net söylüyorum. Bakın bu bölgede bir fincan kulp formasyonu var. Bu formasyonun kırılımıyla beraber yani kırk beş altmış bölgesinin geçilmesiyle beraber elli bölgesine, elli bölgesinde geçilmesiyle beraber altmış bölgesine kadar yükseliş hareketinin devam etmesi beklenir arkadaşlar. Şu an BitTorrent'te söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Anlamadığınız noktada mutlaka de, geriye dönün, mutlaka tekrar tekrar izleyin arkadaşlar. Netice itibariyle siz buraya para yatırıyorsunuz. Kaybetmenizi istemem çünkü sizler kaybettiğiniz zaman haliyle bizler, yani benim burada analiz yapmamın bir anlamı kalmayacaktır. Onun için ben sizlere en doğru şekilde analizi yapmaya çalışıyorum. Siz de en doğru şekliyle benim anlattığım şekliyle alım satım yaparsanız zarara uğramazsınız veyahut da az bir zarara uğrarsınız arkadaşlar. Hemen bir sonraki videomuza geçelim. Bir sonraki videomuz Dent arkadaşlar. Dent'te de çok fazla bazen sorular geliyor arkadaşlar yorum ama bazen fırsat bulamıyorum ama sizin sorularınız aklımıza geldikçe fırsat buldukça analiz yapmaya çalışıyorum. Dent'te de bir yükseliş hareketi oldu. Bakın aynı noktada yine hareketli ortalama hemen hemen bütün altcoin'lerde al konumuna geçmişti zaten. Sıkıntı yok. Bakın özellikle e, burada bir nokta göstermek istiyorum. Bakın hemen biraz önceki ok işaretini alalım. O daha güzeldi arkadaşlar. Bakın şurada gördüğünüz gibi hareketli ortalama şu bölgede bir destek olarak çalışmış arkadaşlar. Bakın şu bölgede destek olarak çalışmış. Bu önemli bir destek noktası. Bakın şu nokta arkadaşlar destek olarak çalışmış. Bu nokta nereye tekamül ediyor? Ee, Tekabül ediyor. Arkadaşlar hemen bakalım. Bazen kelimeleri yanlış söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Mazur görün. E, o kadar çok konuşuyoruz ki e, bazen ağzımızdan yanlış çıkabiliyor. Kusura bakmayın. E, şöyle baktığımız zaman gördüğünüz gibi burası önemli bir destek olarak çalışmış ve biz ne yaptık arkadaşlar? doksan bir otuz üç bölgesi bizim direnç noktamızdı. Şöyle baktığımız zaman neresi? doksan bir, e, hemen şuraya bakalım. Evet, doksan seksen dokuz bölgelerine kadar bir yükseliş hareketi gerçekleştirmiş. Şu an Dent'teki durum nedir? Baktığımız zaman bakın şu bölgede bizim bir destek noktamız var. Fibonacci sıfır nokta iki yüz otuz altı altmış beş kırk dokuz. Sıfırları söylemiyorum arkadaşlar. altmış beş kırk dokuz bölgesini önce ihlal ettik. Bakın iki gün kapanış yaptık. Filtre kuralı üç gündür. Eğer bir desteğin ve direncin altında üç günlük kapanış geliyorsa ve güçlü mumlarla kapanış geliyorsa artık o destek kırılmıştır veya artık o direnç kırılmıştır diyebiliriz. Bakın burada bir kapanış yapmış ama ikinci mum kararsız bir mum olmuş piyasa için ama üçüncü mumda ciddi bir alım gelmiş ve filtre kuralı gerçekleştirmemiş ve daha sonra kırdığı direnç bölgesine desteğe gelmiş ve destekten de güç alarak yukarıya doğru hamle yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Şu an için dört saatlik grafiğe baktığımız zaman da dört saatlik grafikte neler göreceğiz ona bakalım. Hemen şu hareketli ortalamayı kapatalım arkadaşlar. Bakın <clears throat> Bakın şu bölgede yine biraz önce bahsettiğimiz gibi burada bir fincan yapmış. Burada da bir fincan kulp yapma eğilimi var arkadaşlar. Netice itibariyle şuradaki özellikle şuradaki destek direnç noktasının kırılmasıyla beraber, yani çift sıfır yetmiş beş bölgesindeki direnç bölgesinin kırılmasıyla beraber fincan kulp formasyonu gerçekleşmeye başlar arkadaşlar. Şu bölgeden de gelen alçalan trend var arkadaşlar. Bakın bu bölgeden gelen alçalan trendin öncelikle kırılması gerekiyor. O nokta neresi? Şöyle baktığımız zaman yetmiş yetmiş elli yetmiş civarı arkadaşlar. yetmiş elli civarı. Buranın kırılmasıyla beraber yukarıya doğru hamleler gelecektir. Tabii ki bu bölgede de şöyle baktığımız zaman burada da kocaman bir fincan yapmış oluyor. Burada da bir kulbunu yapmış oluyor. Yani gayet güzel bir formasyon var arkadaşlar. Ama netice itibariyle buradan gelen alçalan trendin kırılıp öncelikle yetmiş beş bölgesine, bakın buradaki sarıyla işaretli olan yetmiş beş doksan iki bölgesine kadar yükseliş hareketinin devamı, akabinde bu bölgenin kırılmasıyla beraber buradaki fincan derinliği kadar yukarıya gidecektir arkadaşlar. Bakın buradan aldığımız zaman fincan derinliği kadar şu kırılan nokta, bakın şurası arkadaşlar, kırılan noktanın yukarısı neresi, orası da doksan bir otuz üç bölgesi, doksan hatta doksan üç bölgelerine kadar bir yükseliş hareketinin devamının gelmesi beklenir.
Tabii ki şöyle baktığımız zaman şurada tam bir omuz oluşmamış ama şöyle üç saatlik grafiğe baktığımız zaman belki biraz daha burayı gösterebilir. Burada aynı zamanda yani çok tobo gibi yok ama şurada bir omuz, yani yatay bir omuz oluşmuş. Burada büyük bir omuz. Yani aynı zamanda da bir tobo formasyonu da diyebiliriz arkadaşlar. Yani gayet güzel bir formasyon oluşumu var ama öncelikle buradaki trendin kırılması lazım arkadaşlar. Bakın buradaki direncin yani yetmiş bir üzerine atması lazım Dent'in ki daha sonra yukarıya doğru hamle yapsın. Bakın bu bölgeden tekrar geri çekilebilir. altmış beş bölgeleri iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Bu bölgenin altına inmediği sürece yukarıya tekrar deneyecektir arkadaşlar. Yukarıyı kırdıktan sonra geriye, sonra tekrar bura, sonra bu, bu şekilde hareketlerin devam etmesi Dent'te beklenir arkadaşlar. Dent için şu an için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Bir sonraki analizimize geçelim. O da H O T arkadaşlar. H O T'u da çok fazla soruluyor. Öncelikle günlük grafiğe geçelim. Günlük grafikte bu bölgeden gelen yükselen trend devam ediyor arkadaşlar. Bu yükselen trendin altında kapanışlar görmediğimiz sürece herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen bunu kapatalım. Bakın şu bölgenin altında e, kapanışlar olmadığı sürece bu bölgeyi şimdi kulaklıkta dinleyen arkadaşlarımız vardır. Onun için hemen bu bölgeyi söyleyelim. Yaklaşık arkadaşlar yani on bölgelerin on yetmiş altı bölgesi bizim için şu an için önemli arkadaşlar. Buradaki Fibonacci sıfır nokta iki yüz otuz altı bölgesi önemli. Onun için bu bölgenin altında kırılım olmadığı sürece herhangi bir sıkıntı yok. Burada zaten gördüğünüz gibi kocaman bir çanak yapmış arkadaşlar. Ve bu çanağı kırdıktan sonra şu an onaya gelmiş ve ondan sonra da hızlı bir şekilde yukarıya gidecek. Yani şu an görünen grafiklerde en güzeli birincisi bence, tabii Win'e bakmadım. Win'e biraz sonra bakacağım ama H O T çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Çünkü burada devasa bir çanak kırdıktan sonra onaya gelmiş ve bu bölgeden de yukarıya doğru hareketin devamının gelmesi beklenir. Şöyle aldığımız zaman arkadaşlar kırılım noktası burası. Kırılım noktasından yukarıya koyduğumuz zaman daha önce bahsettiğimiz gibi buradaki on yedi bölgesine kadar, bakın şu bölgedeki on yedi, düzeltiyorum bir alttaki arkadaşlar, şu bölgedeki on yedi on sekiz bölgesine kadar formasyon hedefi var arkadaşlar. Daha önce de bu bölgeler destek direnç olarak iyi çalışmış. Hemen dört saatlik grafiğe geçelim. dört saatlik grafikte daha net göreceksiniz. Bakın yükselen trend desteğimiz devam ediyor. Bu bölgede gördüğünüz gibi biraz öncekilerde tam oluşmuş, oluşmamıştı ama bakın bu bölgede şöyle bir omuz oluştuğunu görebiliyoruz. Burada bir baş kısmını, burada da bir omuz oluştuğunu ve şu an için bu formasyonu kırılmış gözü görüntüsü var. Bakın bu bölgede kırılmış arkadaşlar. Tam net olarak değil ama biraz daha yukarılara gitmesi beklenir H O T'ta. Dolayısıyla bu bölgenin kırılımıyla beraber, üzerinde kalmasıyla beraber arkadaşlar yaklaşık şu bölgeden E, rakamlar bazen şöyle söyleyelim. En sonunda söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın bu bölgeden on üç yirmi beş bölgelerine kadar bir yükseliş. Bakın on üç yirmi beş bölgelerine kadar bir yükseliş hareketi beklenir formasyon hedefi olarak. Tabii ki burayı da kırdığı zaman, bakın şurayı da kırdığı zaman on üç elli üçe kadar gitti ama haliyle buradaki formasyonu da kıracaktır arkadaşlar. Yani şuradaki formasyonu da kıracaktır. Netice itibariyle buradaki yükseklik kadar da yukarı gideceği için nereye kadar gidecektir arkadaşlar? Ana hedef on dört yetmiş dört bölgelerine kadar bir yükseliş hareketi H O T'ta beklenir arkadaşlar. Öncelik on üç bölgesi, daha sonra da on dört bölgelerine kadar yükseliş hareketinin devamı gelir. Yani zaten genel olarak baktığımız zaman Fibonacci direnci kırıldıktan sonra on yetmiş altı kırıldıktan sonra bir sonraki Fibonacci'ye kadar gitmek isteyecektir arkadaşlar. Genelde grafikler ama tabii ki aradaki dirençleri unutmamamız gerekiyor. Hemen buradan bakalım aradaki dirençler. Bakın bu bölgeden dönmüş. Neden dönmüş? Şöyle baktığımız zaman bakın şu bölgelerde direnç destek olarak çalışmış ve on iki kırk sekizdeki direnç bölgesinden geri dönüş yapmış arkadaşlar. Ama H O T için görünüm gayet pozitif. Herhangi bir sıkıntı yok. Sadece bu düşüşler düzeltme veyahut da her düşüş bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Şunu da unutmayalım arkadaşlar. Bakın her formasyon hedefini söylediğimiz zaman on birimden yirmi birime gidecek diyorsak siz on yedi birimlerde on altı on sekiz birimler civarında pozisyonlarınızı kapatmanızı tavsiye ederim. Veyahut da on birimden on beş birime geldiği zaman bir, bir birim pozisyonunuzun sıfır dört birim varsa bir birimini kapatmanız, biraz daha yükseldikten sonra yüzde yetmiş beş seviyelerine, altmış yetmiş seviyelerine geldiği zaman en azından pozisyonun yarısını kapatmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Sonuna kadar beklemeyin. Bazen piyasa bir olumsuz haberle beraber başladığınız noktaya geri dönebilirsiniz. Son olarak Win'e bakalım arkadaşlar. Win'e baktığımız zaman Win'de de aynı durum var. Şu an için alçalan trend kırılmak üzereyken ama bir anda şu an için geri gelmiş durumda. Hemen buradan tekrar bunu düzeltelim. Bakın yine aynı nok aynı durum var arkadaşlar. Bakın şurada bir omuz oluşturdu. Burada bir baş, burada da bir omuz oluşturmuş. Tobo formasyonu var. Şu an için dört saatlikte hareketli ortalamamız al konumunu şurada biraz sat vermiş ve şu an için yeşili yakmış, tekrar al konumuna geçmiş durumda. Şuradan baktığımız zaman kısa vade hedef olarak bu kırılım gelir ise, bakın kırılım gelirse seksen bölgesine kadar Win'da bir yükseliş hareketin devamının gelmesi beklenir arkadaşlar. Tekrar şöyle günlük grafikten baktığımız zaman da şu an için tabii ki görüntü olarak ciddi bir yükseliş. Bu ciddi yükselişin tabii ki düzeltmesi olacak mı? Tabii ki olacak arkadaşlar. Yani düzeltme olmadan bu işler maalesef olmaz. Gördüğünüz gibi nereden dönüş yapmış? Baktığımız zaman bakın bu bölge direnç olarak çalışmış. Daha önce destek olarak çalışmış, destek olarak çalışmış ve bu bölgeden de direnç olarak geri dönmüş arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi bu bölgeyi kırılımıyla beraber öncelik doksan bölgesi, biraz önce bahsettim seksen bölgesi, bu bölgenin de kırılmasıyla beraber, yani buradaki direnç bölgesinde kırılmasıyla beraber doksan bölgesine kadar yükseliş hareketinin gelmesi beklenir arkadaşlar. Wincoin'de şu an için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Söylediğim destek direnç noktalarını lütfen ihmal etmeyin. O, bu bölge kırıldıktan sonra, bu bölge geçildikten sonra dediğimiz kelimeler önemli arkadaşlar. Eğer geçilemezse zaten sıkıntı yaşarsınız. Umarım e, söylediğimiz yerlerden güzel karlar elde edersiniz. Hepinize şimdilik e, sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.